Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel yeni kareleri sizler için paylaştım arkadaşlar. Can Yaman ve e, Demet Özdemir'in, herkes bu ikilini çok seviyor. Erkenci Kuş döneminden bir araya gelen e, Can Yaman ve Demet Özdemir bir dönem aşk yaşadılar ve çok güzel bir aşk yaşadılar ve geçtiğimiz günlerde de Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte fotoğraflarıyla dikkatleri çekti ve Can Yaman eski partneri Demet Özdemir'in Erkenci Kuş dizisi döneminde de çekilmiş bazı karelerini sosyal medyada duyurmuştu ve Can Yaman'ın resmi hesabında da bulunmaktadır. Sizler için de özel karelerini sundum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için harika kareler sunacağım. Takipte kalın, izleyin arkadaşlar. Yeni karelerden sizler de haberdar olun. Hoşça kalın, iyi seyirler.